Mehmet Zeyrek karşımızdaydı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Ve şimdi İstanbul'dan Bilecik ilimize götüreceğiz sizleri efendim. Bilecik'te Belediye Başkanı Semih Şahin rüşvet soruşturması kapsamında görevden uzaklaştırılmıştı. Soruşturma devam ederken Bilecik'te CHP İl Başkanı Mehmet Metin Yaşar çarpıcı bir açıklama yaptı. Konunun ayrıntılarını bundan sonrasını arkadaşımız Huzeyfe anlatacak sizlere. Huzeyfe Özdemir, günaydın, yayınımıza hoş geldin, seni dinliyoruz. Ne dedi Bilecik'te CHP İl Başkanı?
Erkan Tan, rüşvet ve yolsuzluk krizinin yaşandığı Cumhuriyet Halk Partili Bilecik Belediyesi'nde bu sefer de hırsız kelimesi üzerinden bir kriz yaşanıyor. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Mehmet Metin Yaşar bir toplantıya katıldı ve yaklaşık 15 kişilik bu toplantıda kendisine neden belediye başkanımıza sahip çıkmıyorsunuz sorusuna bir hırsıza neden sahip çıkayım sözlerine cevap vererek tepki gösterdi ve işte bu sözlerin ardından Bilecik'te adeta ortalık karıştı diyebiliriz. İçişleri Bakanlığı'nca yürütülen soruşturmada görevden alınmıştı belediye başkanı Semih Şahin ve aslında o dönemde neler olduğunu da hatırlatalım. Özellikle Semih Şahin'in danışmanı yaklaşık 200 bin dolarlık rüşvet iddiasıyla gözaltına alınmıştı ve hemen ardından bir ihale karşılığında 3 milyon liralık bir makam aracı hediye adı altında Semih Şahin'e verilmişti. İşte Semih Şahin de bunun üzerine görevden alınmıştı. Daha bu olaylar sıcaklığını korurken ve soruşturma da bir yandan sürdürülürken hırsız kelimesi üzerinden büyük bir polemik yaşandı ve Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Mehmet Metin Yaşar'ın kullanmış olduğu bu kelime sonrasında Semih Şahin de harekete geçti ve avukatları aracılığıyla alenen hakaret suçlamasından suç duyurusunda bulundu il başkanından ve aynı zamanda şu anda hem soruşturmanın devam ettiğini hem de hala bu olayın Bilecik'te şu anda sıcaklığını koruduğunu söyleyebiliriz. CHP İl Başkanı ve eski CHP'li belediye başkanı karşı karşıya geldi ve ortada da çok büyük bir kriz olduğu malum. Semih Şahin partisince de bir soruşturma başlatılmış ve Yüksek Disiplin Kurulu'na sevk edilmişti ve yerel hükümet tarafı aslında oradaki durum şu: rüşvet ve yolsuzluk soruşturmasından sonra yalnız bırakıldığını düşünmüştü ve o yalnızlık aslında şu anda daha da ortaya çıkmaya başladı. Bilecik'te büyük bir kriz hakim diyelim ve sözü size bırakalım.
Huzeyfe.